Bak gör, her şey yoluna girecek. Sen merak etme, tamam mı? Kimse sana zarar veremez. Gerçekten, çünkü ne olursa olsun ben senin yanındayım. Hadi biraz gülümse. Artık bu kadar düşünmene gerek yok. Bir an önce iyileş, hastaneye git ve işine dön. Çünkü o hastane seni mutlu ediyor. Ve sen mutlu olursan da herkes mutlu olur. Aa evet, unuttum. Yarın tören var. Bizim için özel bir gün. Söyle bakalım, kaçori ister misin? Getireyim mi? Hemen dönerim. Umarım Abhimanyu iyidir. Lütfen Tanrım onu koru.
Töreni kız kardeşler yapacak abi. Ama o ikisi nasıl mutlu olacak bilmiyorum.
Bugün bayram ama herkes üzgün. Bir şeyler yapmalıyım. Herkesin yüzünü güldürecek bir şey.
Hey Aru, neden kalktın? Bizi çağırsaydın ya.
Doğru. Neden ayağa kalktın? Daha iyileşmedin.
Evet.
Şimdi daha iyiyim abi. Her neyse, sürekli olarak o yatakta yatmaktan çok sıkıldım. Burada olmak istedim.
Tamam.
Tamam, hadi gel bakalım.
Hadi yavaş.
Balon?
Balon mu? Ama bunlar nereden çıktı?
Akşu.
Biliyor musunuz, Avrupa'daki insanlar mutlu olunca tabaklarını kırıyor. Afrika'daki kabilelerse kil kaplarını, ama Hindistan'da böyle bir şey yok. Çünkü öfkemizi dışa vuramıyoruz. Biraz aptalca olduğunu biliyorum ama öfkenizi bir kenara bırakırsanız mutlu olursunuz. Ne dersiniz? Onları patlatalım mı? Hadi durmayın öyle, balonları patlatın ve kendinizi hafifletin.
Ben Arohi'yi değil, Akshara'yı seviyorum.
Her şey yoluna girecek. Hiçbir sorun olmayacak. İşte şimdi bayram gibi oldu. Artık kimse üzgün değil, değil mi? Artık bugün hepimiz mutlu olabiliriz. Evet, şimdi bayramı gerektiği gibi kutlayalım mı?
Evet. Aa, evet, haklısın.
Kamerayı getiriyor.
Ben de gitarımı.
Sosyal medyada 1 milyon takipçin olsun. Bu senin.
Teşekkür ederim.
Abi, bir şeyler söylesene. Kardeşlik bayramında üzgün olman doğru değil. Yoksa kız kardeşin ne hisseder, ha?
Merak etme, ben iyiyim. Ben her zaman kardeşimin mutlu olmasını istiyorum anne.
Gece uyumadı. Hasta olacak.
Sen onu merak etme. Bunu atlatır.
Abi, bu bayramda bana ne hediye vereceksin bakalım? Bir telefon ve kot pantolona ihtiyacım var. Ama ben başka bir şey istiyorum. Senin gülümsemeni. Lütfen bana bir kere gül. Lütfen.
Abi lütfen. Lütfen konuş bizimle. İstersen bana kız ama seni böyle görmek istemiyorum. Ben çok üzgünüm. Lütfen olanları unut.
Olan oldu. Unut gitsin Abhimanyu.
Lütfen bir kere gülümse abi.
Hadi Abhimanyu, bir şeyler söyle lütfen.
Böyle yapma oğlum. Lütfen.
Lütfen. Hayır, ben çok iyiyim. Sorun yok. Üzgünüm ama sana bu sefer hediye alamadım. Hastaneye gitmem gerek. Ameliyatım var.
Tüm bunların sorumlusu o kız. Onu asla affetmeyeceğim. Asla.
Acaba kamerayı nereye koymuştum? Akşu'nun nesi var böyle? O hep iyi gitar çalar. Ama bugün akort bile yapamıyor.
Yapamayacağım. Şarkı söyleyemem. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Buraya ne olmuş? Biz aşağıda patlattık. Yoksa Akşu... Tabii ya, kesin Akşu yaptı.
Akshara'nın sesini ilk kez duyduğumda onun sesi olduğunu hiç bilmiyordum. Ben sesine kendinden önce aşık olmuştum. Sonra ona ait olduğunu öğrendim. Artık aramızda hiçbir sorun yok. Birbirimizi ilk gördüğümüzden beri çok seviyoruz ve onunla çok iyi anlaşıyoruz. Kaderimizin birlikte yazıldığını o gün anlamıştım. Çünkü onu çok seviyorum. Ben Arohi'yi değil, Akshara'yı seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.